Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün DLS 21 videosuyla karşınızdayız. Milli takımımızla oynayacağız. Bu sefer ilk 11'de Mustafa Saymak'ı tercih ettik. Mustafa Saymak sol bek bölgesinde görev yapacak. Çağlar Söyüncü bugün oynamayacak. Çağlar Söyüncü'nün yerine stoperlerimizde Erdem Sen ve Merih Demiral olacak ve Erdem Sen defansif bir orta sahasında Erdem Sen defansif de oynayabiliyor. Biraz klasman düşmüştük. Avrupa ödülünü alabilmek için biliyorsunuz ki 60K'lık büyük bir açılımda yapacağız. O 60K'lık açılımda para kazanmak istiyoruz ve bu yüzden de klasman düşmemiz lazımdı ve klasman düştük. Buradaki rakiplerimizi hemen hızlıca yenip gitmek istiyoruz. Bu arada formalarımızı değiştirdik. Milli takım formalarını biraz benzetmeye çalıştık. Şimdiki Euro 2020 öncesi milli takım formalarına benziyor. Aslında bir siteden de yapabiliriz milli takım formalarını ama en doğal hali ben kendim yapmak istedim. Şu an bence güzel oldu gerçekten de. Kırmızı formalar hemen hemen aynı. Sadece logolar farklı olabilecek bir yerde. Yusuf Yazıcı ve Cengiz Ünder'in paslaşması. Cengiz top taça çıkıyor. Top taça çıktı. Hames orada nereye taçı kullanacak? İkileme düştük. Hames'i kullandı. Yine bir paslaşma. Cengiz araya girdi. Yusuf Yazıcı. Yusuf Cengiz de paslaştı. Cengiz Ünder. Cengiz harika bir çalım atıyor mu? Cengiz Ünder çalımını atamadı. Perez geldi. Perez yerden oynamayı tercih etti ve Cenk Tosun aldı. Cenk Tosun kale bomboş. Ani bir şekilde vurduk. Biraz daha düzeltip vursaydık belki gol olabilirdi. Perez geliyor. Zeki Çelik. Zeki Çelik Cengiz Ünder'e doğru topu vermek istiyor. Cengiz Ünder topu alamadı. Hames geliyor. Berk Baker. Erdem Sen uzağa doğru oynayamadı. Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı ortayı gönderdi. Hakan Çalhanoğlu o topu alamadı. Rakip kadrosu iyi olmamasına rağmen iyi işler yapıyor bu dakikalarda Mustafa Saymak. Zeki Çelik, Cenk Tosun, Cengiz Ünder, Okay Cengiz'e verdi. Cengiz gidiyor. Cengiz Ünder gökkuşağını çekti ve rakibini geçiyor Cengiz. Cengiz Ünder geldi. Cengiz, Cengiz, Cengiz şimdi topu doğru çekti. Cengiz. Ortası iyi bir yere değil. Perez. Erdem Sen de geldi. Erdem Sen Enes Ünal'a verdi. Enes Ünal Cengiz Ünder'i gördü. Cengiz Ünder. Cengiz korner. İyi bir ara pas düşüncesiydi ama buradan da bir sonuç çıkmadı. Korner kullanıldı. Yusuf Yazıcı vurdu ama buradan etkili olmadı. Kim korner kullandı? Enes Ünal korner kullandı galiba.
Şimdi de Yusuf Yazıcı kullansın. Yusuf Yazıcı geliyor korneri kullanmaya. Yusuf geldi. Cenk Tosun yine korner. Yine korneri kullanacağız. Baskımızı artırdık rakibimizin üzerinde. Enes Ünal şimdi buradan kullanacak. Verdi. Cenk Tosun yine mi korner? Evet, yine korner. Bu sefer de oradan yine Yusuf Yazıcı ile kullanalım. Ya da Hakan Çalhanoğlu ya da Yusuf Yazıcı daha mantıklı bana. Geliyor Yusuf Yazıcı, korneri kullandı. Cenk Tosun ve gol artık. Artık gol atıyoruz ve 1-0 öne geçiyoruz karşılaşmada. 1-0 öne geçtik. Hames geliyor. Hames iyi bir çalım attı. Merih Demiral dikkatli. Deniz Mehmet, Okay Yokuşlu, Hakan Çalhanoğlu ve maçın ilk yarısı bitiyor. Maçın ilk yarısı üstünlüğümüz ile bitti. Ve ikinci yarıya tekrar geliyoruz. Cengiz Ünder, Cengiz topla beraber gidiyor. Cengiz topu kaybetti. Cenk Tosun geldi. Hakan Çalhanoğlu Cengiz'in önüne doğru atmaya çalıştı ama olmadı. Erdem Sen kafayla verdi. Yusuf Yazıcı, Cengiz Ünder, Cengiz. Kaleyi düşünüyor Cengiz. Cengiz Ünder ama iyi bir şut çekemedik. İyi bir şut çekseydik daha etkili bir vuruş olabilirdi. Erdem Sen geldi. Erdem Sen yine affetmiyor. Forvet'e top verdirtmiyor. İbo. Maçtan mı çekecek? Belarus bayrağı mı bu? Evet, bizim de 9 XP olmamıza ve 1 milyon XP olmamıza çok az kaldı. Artık yavaş yavaş da iyi bir şekilde gelişiyoruz. Bayağı iyi bir defans yaptılar bize karşı. O topu nasıl alamadık derken pozisyona çıktı takım. Erdem Sen, tebrik etmek lazım. Tebrik etmek lazım. Deniz Mehmet, Cengiz Ünder aldı eline gidiyor. Cengiz, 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 Cengiz. Biraz topu kötü sürdük. Hames, buraya atacaksın sen bence. Merih Demiral, Cengiz Ünder koşuyor. Yine Hames. Hemen paslaşmaları durdurmamız lazım. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Enes Ünal'ın önüne. Enes Ünal geliyor. Enes Ünal. Bugün bizim son paslarımız iyi değil. Son paslarımız bugün iyi olsa çok iyi bir durumda olabilirdik.
Kalecimiz aldı. Deniz Mehmet'e verdik. Zeki Çelik bakın. Ya bu kaleci var ya, bu elle atamıyor. Elinle atamıyor bu kaleci. Neden atamıyor ya? Zeki Çelik, Enes Ünal, Cengiz alır inşallah. Evet, Cengiz aldı. Hakan'ın önüne doğru. Yok, bugün bizim bitirişlerde, pas bitirişlerinde bir sıkıntı var. Pas bitirişlerimizde bir sıkıntı var. Cenk Tosun. Bugün bitiricilik için kötü gündeyiz. Yani bitiriciliğimiz olsa, pasları yapsak, son pasları yapabilsek skor farka gidecek. Rakip iyi dayandı. Kaleye kaç tane şutumuz var merak ettim. 7 tane şutumuz var. Ama daha da fazla olabilirdi. Daha da fazlasını yapabilirdik. 16. ligin şampiyonu olduk. Şimdi 15. klasmandayız. Rakip yine iyi oynadı. Yani tebrik etmek lazım. İyi bir oyun oynadı. Palestina. Yani hemen hemen bizimle aynı. Evet, bizimle aynı. 4'te 4 gidiyorlar. Biz de 5'te 5 gidiyoruz. Onların serilerini bitirmek zorundayız. İspanyol rakibimizin. Bizim de beyaz kırmızı formalarımız ile çıktık bu maça. Cenk Tosun, Cengiz Ünder geldi. Cengiz, Cengiz, Cengiz Okay Yokuşlu'nun önüne attı. Okay geldi. Cenk Tosun. Cenk savunmaya çarptı. Orada hemen uzaklaştırdılar. Kore'ye Yusuf Yazıcı geliyor. Yusuf Yazıcı ve serbest vuruş. Onlarda da Merih Demiral var. Yusuf Yazıcı, Roberts, Westergaard, Korea yok, Kayise var. Erdem Sen, Santi Maxim ve 1-0 yakaladılar. Beraberlik golünü atacağımızdan şüphem yok. Enes Ünal, Okay Yokuşlu. Okay, Cengiz Ünder, Yusuf Yazıcı, Okay. Okay, Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı, Zeki Çelik. Adama pas attık ya. Erdem Sen.
Şöyle bir şey yapmamız lazım. Defans zayıf kaldı. Defans çok zayıf kaldı. Çok. Ozan Kabak vardı bizde bir de ya. Biz Ozan Kabak'ı almayı unuttuk değil mi? Ben de diyorum neyi unuttum ben. Hemen iki tane değişiklikle sahaya çıkıyoruz. Hemen beraberlik gollerini atmamız lazım.
Here's how he found the net. Manager is bringing two players on. So we're back underway.
Cengiz, Yusuf, Cengiz, Enes Ünal gidiyor.
I wonder how that goal's going to affect this game. He's got the ball at his feet.
Enes Ünal Cengiz Ünder'in önüne attı.
Passed well. On the volley.
Cenk, oha ama artık Cenk Tosun.
Goodness me, that was close.
Yani ben eskiden bu vuruşları yapıyordum, gol oluyordu.
What a miss from the space for a player with his shooting skills.
Şimdi olmuyor. Cenk Tosun
The goal in his sights. Tosin. And there it is.
2-1.
Goal. His teammates swarm him, and rightly so. Great stuff.
Onunla bence bir hatası oldu orada veya oyun hatası oldu.
Players have finished celebrating, and we're back underway. Played back to the goalkeeper.
Ama böyle de yapmazsın. Yapmazsın be kardeşim.
Oh, this is good stuff.
Böyle de süreyi oynamazsın be kardeşim.
Throw in here. That's good link-up play.
Bak bak bak.
Masiello.
Bu pislik ya.
This is crisp passing.
Yani Allah'tan önüme geliyorlar yani.
Good distribution. The keeper collects that one.
Sözüm geri alıyorum, adam önüme geliyor. İşte bana böyle rakip lazım. Bana gelsin, üstüme gelsin o rakip.
You've got to admire skill like that. Oh, wonderful trickery here. Won the ball.
Olmuyor ya. Yok olmuyor.
Lovely passing here.
Geçemiyoruz. Şu Westergate'i geçemedik.
Great first half. Let's hope for more of the same.
Şu Westergate'i geçemedik biz. Topa da sahip olamadık. Beraberlik golünü atmamız lazım. Cengiz Ünder, Yusuf Yazıcı, Cengiz, Enes.
To hang on to this lead and possibly try and add to it. Should be a really interesting second half.
Enes, Cengiz, Enes, Hakan ne bakıyorsun oraya topa?
That's gone out for a corner.
Korner.
Can they make something of this?
Yusuf Yazıcı.
And that's into the box.
Cenk Tosun yine korner.
Lovely header. Oh, I'm looking forward to seeing that great save again.
Yusuf Yazıcı diyoruz. Sen ne diyorsun ya? Yusuf Yazıcı. Cenk Tosun alamadı. Serigo.
This is Correa.
Zeki Çelik. Cenk Tosun ve 2-2.
Shoots! Oh, it's onside. All square. That's his second goal.
Cenk Tosun ve 2-2.
Of that great goal.
Millilerimiz geri dönüyor.
It's 2-2.
İnşallah 3-2 buluruz ama golü yemeyiz inşallah.
Good ball. Their passing has been so accurate.
Şu paslaşmalara dikkat etmek lazım.
Masiello. That's nicely played. Passed well.
Aa işte ben bundan bahsediyorum.
Shoots. His teammates swarm him. And rightly so.
Adam çok iyi paslaşma yapıyor.
Great stuff.
Vallahi helal olsun.
Let's see a replay of that crucial goal. Well, they've taken the lead, and I wonder now whether that'll give them some momentum for another goal.
Yusuf, Cengiz, Enes.
That's good link-up play.
Çok ezbere oynadık. Ama şöyle de bak, böyle süreye oynamazlık da yapma ya.
Masiello. Some really fluid passing on display. Finds his teammate. Good possession. Good distribution.
Çağlar Söyüncü, Yusuf,
Well timed then. Great defending. Confident pass.
Cenk, Enes,
Well cut out. And this really takes the pressure off the defence.
Merih Demiral, Cenk, Enes,
The defender, that's a dangerous area to lose the ball.
Cengiz Ünder.
And he's clear of the defence, but can he finish it? They've done it.
3-3.
They've drawn level. And he's found the back of the net. What a great goal.
3-3'ü buluyoruz.
And it's anyone's bet which way this one will go now. They have the ball again.
Okay, Ozan, Zeki Çelik gidiyor. Okay, Cengiz.
That's nicely played. Not a good challenge.
Orada bir faul attılar bize ve kırmızı kart.
There can be no complaint. A straight red.
10 kişiler artık. Artık 10 kişiler.
Passed well.
Zeki Çelik, Yusuf Yazıcı, Okay, Cengiz Ünder, Zeki Çelik.
Passing the ball really well.
Orada iyi pas yapamadık. Ozan Kabak. Offside'da değil.
Really well played.
Zeki Çelik,
Can he finish it? Here's the shot.
Cengiz Ünder, Yusuf Yazıcı ve 4-3.
Goes for a lovely finish. And surely that's what it was.
Yusuf Yazıcı.
It's a fantastic finish off the woodwork there, giving the goalkeeper no chance whatsoever.
Cengiz Ünder'in şutu, Yusuf Yazıcı'nın burada da sonraki bitirişi ve 4-3 öne geçiyoruz. Kovaladık, kovaladık, kovaladık. 2-0 geriye düştük. 2-2'ye getirdik. 3-2 yenilgiye düştük. Skoru 3-3'e taşıdık.
The right choice
Ve ardından 4-3 yapmayı da bildik.
100%.
Ki zaten onların da 3 şutu var. 3'ü de gol oldu. Biraz topla zaman geçirdiler. Biz de pozisyon bulmaya devam ettik ve 9 şutumuzdan 5 isabetli oldu. 4'ünü de gol atmayı başardık. Güzel bir galibiyet oldu bizim açımızdan da. Şimdi tekrar bir maça gireceğiz. Tekrar oynamaya devam edeceğiz mini takımımızla. Hemen bu takımı maçtan çıkartalım çünkü bu takım zor bir rakip değil. Önceki takım denk bir rakipti. Denk bir rakip geldi. Hemen hemen denk bir rakipti yani. Belki de bir tık üstün olabiliriz.
We go. Let's hope for some goals then today.
Çünkü 60'lık oyuncuları vardı. Ama bizim de 60'lık oyuncularla başladığımız için Sıkıntı yoktu. Hakan Çalhanoğlu geliyor. Hakan Çalhanoğlu savunmaya çarptı. Hakan yine savunmaya çarptı.
Chance now to turn.
Yusuf Yazıcı geldi.
He could be punished for that mistake.
Yusuf Yazıcı biraz daha köşeye atmayı tercih ettim ama olmadı. Erdem Sen geldi. Erdem Sen, Cenk Tosun yine uzaklaştırdılar.
And he hits it. That was a real lucky not to score.
Vay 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 vay. Az da yiyorduk Benzema'nın şutunu.
Let's take another look at that.
Merih Demiral, Yusuf Yazıcı, Cenk Tosun, Hakan Çalhanoğlu Enes Ünal'ın önüne attık. Enes Ünal'ın alması lazım. Ve taç.
Out of play.
Hemen taçı hızlı kullanalım. Ama hızlı kullanmadık. Mustafa Saymak. Hakan Çalhanoğlu. Erdem senin vuruşu. Nasıl bir vuruş oğlum bu? Erdem.
Let's take another look at that effort on goal.
Maximiano kale vuruşunu kullanacak. Maximiano kale vuruşunu kullandı. Erdem sen tekrar geliyor. Yusuf Yazıcı alamadı o topu, savunmadan döndü. Cenk Tosun. Merih Demiral.
Oh, determined challenge there.
Cenk Tosun. Cengiz Ünder.
Distribution.
Enes Ünal Cengiz Ünder'in önüne attı. Kaleci çıkıyor.
Finds his teammate.
Yalnız bu oynadıklarımız da boş bir rakip değil.
Costly.
Cengiz Ünder geliyor. Yine kalecinin üstüne atıyor.
Goalkeeping there.
Maximiano, Mustafa Saymak.
And he's back in possession.
Mustafa Saymak, Enes Ünal offside yok.
Pass it out wide.
Enes Ünal. Enes. Yusuf Yazıcı çıkarttı ve 1-0.
You've got to admire skill like that.
Yusuf Yazıcı'nın harika golü 1-0 oluyor.
They're kicking off after that goal. Will they change their approach to this match though?
İyad Nuri, Dante. Litefink geliyor. Cengiz Ünder takibinde.
Confident pass.
Cengiz Ünder aldı. Enes Ünal.
That's good link-up play.
Enes Ünal pasını aktaramadı.
He showed a bit too much to the opposition there.
Erdem Sen.
Oh, good clearance there.
Enes Ünal.
That's nice. Tries a long shot.
Uzun boylu stoperler uzaklaştırıyor topu onlarda. Deniz Mehmet, Hakan Çalhanoğlu. Yine savunmaya çarptı Cenk Tosun, Enes Ünal.
Only going to have 1 minute of stoppage time today.
Enes Ünal, Cengiz Ünder'e harika bir pas.
The assistant's kept his flag down.
Cengiz Ünder.
He's onside.
Cengiz. Cenk Tosun ve 2-0.
And this is a world-class finish.
Cenk Tosun ve 2-0.
Oh, we need to see that goal again.
Harika iş çıkartıyoruz mini takımımızla.
2-0. The next goal will prove to be decisive. Half-time, a chance for the managers to do their work.
2-0'lık şu an bir üstünlüğümüz var.
They're winning at the halfway stage.
İyad Nuri geliyor.
Good ball.
Ramos, Cenk Tosun araya girdi ve Cenk Tosun kaleciyle karşı karşıya artık.
Oh, there's an opening here.
Cengiz Ünder'i bekliyoruz.
Shoots.
Ve 3-0.
Messing about there. Clean finish.
Cengiz Ünder yetişir diye bıraktık ve yetişti. 3-0 oluyor skor. İyad Nuri Cengiz Ünder de takibinde. Cengiz gidiyor. Zeki Çelik.
Benzema.
Zeki Çelik alıyor o topu. Cengiz Ünder. Cengiz topla beraber gidiyor. Cengiz Ünder maalesef topu alamadı önüne. Zeki Çelik yine alamadı önüne. Erdem Sen gidiyor. Erdem Sen. Mustafa Saymak. Hakan Çalhanoğlu.
That's nicely played. They have the ball again.
Cenk Tosun. Enes Ünal.
Teammate.
Enes Ünal önüne çok iyi aldı topu. Enes gidiyor. Enes. Enes Cenk Tosun'u gördü. Cenk Tosun. Cenk Tosun ve 4-0.
Race. A quick sub could work wonders.
Cenk Tosun 4-0'ı yakalatıyor takımına. 4-0 oluyor skor.
Time for a fresh pair of legs here then. It's now 4-0.
Tekrar geliyor İyad Nuri. Ne yapıyor? Cengiz alıyor o topu. Cengiz. Cengiz Ünder. Cengiz. Ve serbest vuruş. Ve direktman kırmızı Ramos'a.
Card. Now what can he do from here?
Hemen orada Hakan Çalhanoğlu, gel bakayım. Hakan Çalhanoğlu. İğne deliğinden geçirdi topu. Hakan Çalhanoğlu. Harika bir gol. 5-0 oluyor. Frikikten attık 5-0. Cenk Tosun.
His team's telly.
Enes Ünal. Hakan Çalhanoğlu. Cenk Tosun'a doğru. Cenk Tosun. Miniler farklı gidiyor. Cenk Tosun 6-0. Cenk Tosun atıyor, hat-trick yapıyor, 6-0 oluyor.
Great stuff. Time for a fresh player to enter the fray.
Ve 7. gole bakalım atacak mıyız?
And a fourth now.
Cengiz Ünder Dante Mante diyor. Süreye mi ne yapayım? Oynamayın, süreye oynamayın. Ya atayım ya. Birkaç tane daha atayım bari.
Benzema.
Erdem sen.
Confident pass.
Zeki Çelik. Erdem. Yusuf Yazıcı. Hakan Çalhanoğlu.
Fluid passing on display.
Hakan Enes Ünal'a verdi pasını. Enes Ünal gidiyor. Enes. Enes. Enes Ünal. Enes. Enes. Enes.
Perfectly executed.
Vallahi helal olsun. İyi takip etti. Keşke şut çekseydik. Merih Demiral geldi. Hocam maçı bitirme. Enes hocam maçı bitirme lütfen. Allah ama bitti. 6-0 kazanıyoruz.
6-0'lık güzel bir galibiyetle bugünü de kapatmış oluyoruz. Güzel bir şekilde galibiyetimizi almış oluyoruz. Evet, bugünlük DLS videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yeni videolarla tekrardan buluşmak dileğiyle.